Bir haftanın daha sonuna geldik. Peki bu hafta kripto para piyasasında neler yaşandı inceleyelim. Terra U S D'nin arkasındaki şirket olan Terraform Labs'in sahiplerinden birisi olan Do Kwon hala kayıp durumdayken Amerika Birleşik Devletleri Terra U S D stablecoin'unun çöküşü hakkında bir soruşturma başlattığını duyurdu. Bitcoin'in piyasa değeri yaklaşık dört yüz yetmiş iki milyar dolar seviyesine ulaştı. Bitcoin bu performansıyla Meta'nın eski adıyla Facebook'un dört yüz altmış dokuz milyar dolarlık piyasa değerini geride bıraktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk yirmi bankası arasında yer alan Silicon Valley Bank, iyi bir risk yöntemi olmaması, çok yönlü bir müşteri portföyü olmaması ve en sonunda mevduat sahiplerinin bankaya hücum etmesi yüzünden iflas ettiğini duyurdu. A B D Başkanı Joe Biden, Silicon Valley Bank ile Signature Bank varlıklarının F D I C tarafından kontrol altına alındığını ifade etti. Biden, Amerikalı vergi mükellefleri için zarar ortaya çıkmayacak ifadesini kullandı. Stablecoin ihraççısı Circle'ın dolar karşısında desteklenen stablecoin'i olan U S D C'de kaybedilen güvenin onarılması için yaklaşık olarak dört nokta beş milyar dolarlık yakım gerçekleştirdi. Bitcoin madencilik şirketlerinden birisi olan Marathon Digital, devlet düzenleyicileri tarafından kapatılmış olan Signature Bank hakkında önemli bir açıklamada bulundu. Yapılan açıklamada Signature Bank'ta tutulan yüz kırk iki milyon dolarlık varlığa erişebildiklerini belirtti. Haberlerimizin devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.